Böyle daha hızlı hıçkırarak ağlamaya başladı. Dedi ki abla hatırlıyorum. Allah kahretsin beni dedi. Keşke dedi o mesajları sana atmasaydım. Keşke dedi böyle şeyleri düşünmeseydim. Çok pişmanım dedi.
Yani o mesajlar için pişman olduğunu söyledi diyorsunuz siz.
Evet, aynen bu şekilde söyledi Tuğyan.
Ama Bircan Hanım diyor ki ben yaptım çok pişmanım dedi.
Hayır, asla böyle bir şey söylemedi Tuğyan. Kesinlikle böyle bir cümlesi yok Tuğyan'ın.
Arkadaşlar Bircan Hanım'ı hatta alalım hemen.
Böyle bir cümle kullanmadı Tuğyan.
Yani yanında siz de vardınız ama Bircan Hanım tek tek kimse duymadı diyor.
Evet. Hayır, hayır, hayır. Hayır, ben de yanlarındaydım.
Hülya abla bana neden ulaşmak istedin? Peki sen böyle bir şey yoksa sen...
Efendim, anlamadım.
Siz bana ulaştınız ya hani. Mesajlar attınız.
Ben size ne zaman ulaştım Ferdi Bey? Tarihini de söyleyeyim.
Aynı Hülya abladan bahsediyoruz değil mi? Şu ses kayıtlarını bana atan Hülya abla, gözlüklü olan, eşiyle de konuştuğum, günlerce beni aradığınız, şahit olalım bizi şahit göster dediğiniz.
Evet. Evet, evet, evet. Evet. Ferdi Bey, Ferdi Bey, sesim çıkmıyor.
Evet.
Bana bir müsaade edin.
Hı hı. Tabii.
Ben size ne zaman ulaştım? 23 Ekim Perşembe günü ulaştım.
Ne içindi o?
Evet, doğru.
Doğru mu? Doğru mu?
Doğru, buyurun. Ses kayıtlarıyla var.
Ha. Ben size niye ulaştım?
Eğer bu bir cinayet değilse hani bana şahit olmak için niye ulaştınız?
Ben size şahit olmak için ulaşmadım Ferdi Bey.
Tamam.
Siz o gün, bakın o gün Bircan Hanım ayın 22'si çarşamba günü Tuğyan Sultan'la birlikte Bircan Hanım'ın evine gidiyorlar.
Niçin ulaştınız?
Evet.
Bircan beni aradı. Abla, Tuğyan'la dedi Sultan benim evime geliyor. Kızım niye geliyor? Hayırdır? Abla dedi işte dedi ben dedi bir halt ettim. Ferdi Bey'i aradım. Dedim niye böyle bir şey yaptın Bircan?
Hı hı.
Madem dedim elinde mesajlar vardı. O zaman dedim niye dedim savcılığa gitmedin? Niye dedim Ferdi Bey'i aradın? Abla işte dedi ben bir eşeklik ettim. Yaptım. Şimdi dedi Tuğyanlar dedi Ferdi Bey dedi video paylaşmış. İşte onlar dedi anlamışlar benim olduğumu. Buraya geliyorlar. Ben dedi ne yapacağım?
Korktu yani.
Ben dedi efendim
Bircan aslında Ferdi Bey'e bir şeyler anlattıktan sonra Ferdi Bey video kaydı almıştı. Sonra herhalde pişman oldu, korktu.
yani orasını bilemiyorum. Benim anladığım o şekilde.
Bana Tuğyan ve Sultan'ın geleceğini, abla ben ne yapacağım şimdi dedi. Vallahi dedim ben senin yerinde.
Evet, burada yayında da böyle söyledi. Doğru.
Evet. Dedim ki bak ben senin yerinde olsam almam, görüşmem. Madem o ki dedim korkuyorsun, ara dedim polisi, gelsin polis dedim.
Evet.
Yok abla dedi, ben dedi şimdi arayamam.
Peki yani siz aslında bir anlamda Bircan'ı doğruluyorsunuz. Bircan burada da aynı şekilde anlattı.
Şimdi doğruluyorum fakat bu işin öncesi var.
O ne demek?
Öncesi değil sonrası var.
Heh.
O gün Tuğyan ve Sultan Bircan'ın evinde kalıyorlar.
Evet. Söyledi, doğru.
Sabahleyin Bircan beni arıyor. Abla Ferdi Bey beni tehdit etti oğlumla diyor.
Size mi dedi bunu?
Evet aynen böyle söyledi.
Yani korktuğu için yalan söyledi mi?
Bakın bana böyle söyledi Bircan.
Hı hı.
Abla dedi Ferdi Bey beni tehdit etti oğlumla. Ben dedi ne yapacağım dedi bilmiyorum. Mesajlarımı dedi telefonundaki bir programla almış. Ve şimdi dedi ben bunları dedi çıkıp ekrana söylemezsem bunları dedi savcılığa verecekmiş.
Evet. Bu arada bunu açıkladılar, yani böyle bir oyun yaptılar aslında. Çünkü kendini korumak için Bircan Hanım. Ferdi Bey de bir tehditte bulunmuyor ama.
Abla 23 Ekim günü sabah 10'da 41 dakika Tuğyan'la ne konuştun? Sonrasında yine 24 dakika Tuğyan'la ne konuştun?
Bakın
Merak ettiğimiz için soruyoruz. 41 dakika benim bu cinayet zanlısıdır dediğim kişiye siz de bana Sultan, bakın ben sizi tanımıyorum.
yok şöyle işte ben zaten <coughs>
Siz gözlüklü bir hanımefendisiniz. Sizin kocanızla konuştum. Sizin hangi mekanda çalıştığınızı biliyorum. Yani içtiğiniz çaya kadar biliyorum, öyle diyeyim, siz de anlayın.
doğrudur, doğrudur.
Ha, sizin içtiğiniz çaya kadar biliyorum diyeyim, siz de anlayın. Ne kadar akıllı olduğumu. 41 dakika boyunca ben cinayet olayının arkasından siz bana dediniz ki Sultan. Bak Sultan diye bir kadını tanımıyorum. Hülya'yı tanımıyorum. Hatta ben Sağcı Hoca zannettim, ellerinizden öperim ablam dedim. Hülya ablayı tanımıyorum.
Bir dakika
Bircan'ı tanımıyorum. Üçümüz birden şahit olacağız dediniz. Neye şahit olacaktınız? Benden yana 41 dakika boyunca ben size dedim ki evet.
Ferdi Bey bana müsaade edin, ben anlatıyorum.
Evet.
41 dakikayı anlatır mısınız?
Bakın bak önce bakın ben bir anlatıyorum, bana müsaade edin.
Çok özür dilerim. Kısa. Tuğyan'la.
Evet, şimdi Hülya Hanım bir cevap verin, 41 dakika ne konuştunuz ha?
Ve 19 dakika içerisinde Tuğyan'ın size 10 kere niye aradığını.
İşte bakın anlatıyorum, müsaade ederseniz anlatacağım.
Evet.
Buyurun.
Şimdi o gün Bircan Hanım sabah beni arayıp Ferdi Bey'in onu tehdit ettiğini söyledi. Ben de dedim ki savcılığa git o zaman.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Tuğyanlar dedi abla dedi evde, ben dışarıdayım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Git dedim savcılığa. Tuğyanları da şikayet et. Ferdi'yi de şikayet et.
Hı hı.
Madem ortada bir tehdit varsa git dedim şikayet et yani.
Evet.
Ondan sonra arada bir saat sonra yanılmıyorsam Tuğyan, Sultan ve Bircan orada birlikte hareket ediyorlar.
Hı hı.
Bircan Tuğyan'a diyor ki hatta bende var yazışmalarım yazdı.
Ne diyor?
Diyor ki Hülya abla diyor yayına bağlanmış, Ferdi'yi aramış, işte ev istemiş, araba istemiş Ferdi Bey'den.
Evet.
Bunun karşılığında işte ben bir şeyler anlatmışım. Tuğyan'la Bircan'ın işte Sultan'ın organize olduklarını söylemişim Ferdi Bey'e. Ve Tuğyan beni arıyor.
O 40 dakikadan bahsediyorsunuz.
Tuğyan beni arıyor.
Sizi arıyor. Evet.
Evet, Tuğyan beni arıyor. Diyor ki bağırıyor, çağırıyor telefonda. Bir taraftan Bircan arıyor. Bir taraftan Sultan arıyor. Bağırıyorlar, çağırıyorlar. Abla sen böyle bir şey nasıl yaptın? İşte bu sen yayınlara nasıl bağlandın? Sen böyle bir şey nasıl istersin? Dedim ki Tuğyan ben
Evet. Yani Bircan'la Tuğyan tartışıyor. Şimdi Hülya Hanım bunların hepsini biliyoruz ya izleyicilerimiz, hani çok da vaktimiz kalmadan size şunu sormak istiyorum. Siz şimdi bize bunları hepsini anlattı. Çünkü ortaya çıktıktan sonra Bircan Hanım aslında korktuğu için Tuğyanlardan da Ferdi Bey beni tehdit etti diye doğruyu söylüyor.
hayır ben ona inanmıyorum.
Aa,
O gün beni Tuğyan'ın önüne beni yem atmak istedi Bircan Hanım.
Peki bir şey soracağım.
Beni niye o zaman yem
Siz
nasıl
attı?
Gökhan Cevher'in yanında çalıştınız mı?
yem atmak istedi? Nasıl yem atmak istedi?
Tuğyan'a diyor ki Hülya aramış diyor Ferdi'yi.
Gökhan Cevher'in eski elemanı bu.
İşte ev istemiş, araba istemiş.
Sorun.
Ben o yüzden Ferdi Bey'e ulaştım.
Siz
Ha, sizi yem olarak attı diyorsunuz.
Ben o yüzden ses kayıtlarını attım Ferdi Bey.
Gökhan Cevher'le çalıştınız mı? Gökhan Cevher'le çalıştınız mı?
Ben Gökhan Cevher'le resmi olarak çalışmadım.
Evet. Resmi olarak değil. Ofisinde çalıştınız mı, çalışmadınız mı?
Ofisinde 7 ay kadar yardımcı oldum Gökhan Bey'e.
Tamam. Gökhan Cevher'le en son telefon görüşmesini ne zaman yaptınız siz?
Gökhan en son beni
Evet. Net söyleyin ama. Lütfen kayıtlara geçsin. Söyleyin, evet.
Esra Ezmeci'ye bağlanmış. O yeğeni Serhat Bey bağlanmış.
Evet.
Hı hı. Bugün konuşmuş.
Gökhan beni aradı.
Gökhan arattı.
Gökhan beni aradı.
Ne diye aradı?
Abla bunlar ne diyor dedi. Ben Gökhan'a şunu söyledim. Gökhan, ben seninle aylardır görüşmüyorum. Beni lütfen dedim karıştırmayın. Kim ne demiş, seninle ilgili ne söylemiş beni ilgilendirmiyor dedim.
Tabii. Tuğyan'ın...
Ben Gökhan'la da görüşmüyorum. Aylar olmuş.
Hı hı. Kesin öyle olmuştur Hülya abla. Biz de Türkiye olarak inandık.
Peki Hülya Hanım, size açıkça soracağım. Tuğyan'ın elinde sizin görüntüleriniz mi var? Size şantaj yapıyorlar mı?
Hayır, böyle bir şey yok.
Görüntüleriniz olduğuna dair iddialar var ve size onunla Tuğyan şantaj yapıyormuş. Bircan Hanım da bunu söyledi.
Hayır, öyle bir şey yok.
Peki.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Bu cinayetle ilgili bir şey biliyor musunuz?
Ben dediğim gibi bakın ben orada değildim.
Sesi de açıldı.
Görmedim, bilmiyorum.
Şu anda
Düzeldi ses.
Ama
fikriniz nedir? Şu andaki fikriniz. Tuğyan itmiş midir annesini?
ben şöyle söyleyeceğim. Son o ben 3 gün oradaydım taziye için. Üçüncü günden itibaren ben bu olayın kesinlikle kaza olmadığını düşünüyorum.
Kesinlikle kaza olmadığına inanıyorsunuz.
Evet, inanıyorum.
Neden? Ne sizi şüphelendirdi?
O gün Sultan ikinci günü benim evimdeydi. Saat gece 2'de Sultan'ı benim evimden gelip Tuğberk ve Tuğyan aldı.
Aa,
Evet.
gece 2'de sizden aldı Tuğberk'le Tuğyan.
Evet.
Tuğberk de var orada.
Tuğberk, Tuğyan aradılar. Hatta Tuğberk'le ben konuştum. Dedim ki bu saatte bu kızı niye buradan alıyorsunuz?
Ya.
Çünkü Bircan o gece buradaydı. Bircan Sultan'ı çok korkuttu.
Peki neden aldılar?
Sürekli.
Niye? Bircan'ı boş verin şimdi. Tuğberk'le Tuğyan niye aldı? Niye kaza olmadığını düşündünüz?
Ya o gece belki ben Sultan'ı konuşturacağım. Belki bana itiraf edecekti.
Aa.
Çözülecek tabii.
Hülya abla,
İtiraf edecekti.
Bir dakika dur.
Ama Bircan onu çok korkuttuğu için büyük ihtimalle Tuğyan'a mesaj attı.
Nasıl korkutmuş acaba?
Ben burada baskıdayım. Gelin beni alın dedi.
Nasıl korkuttu ki Bircan'ı?
Öyle düşünüyorum.
Bircan Tuğyan.